Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi İsrail için 14,3 milyar dolarlık yardım paketini onayladı. Tasarının yasalaşması için önünde iki aşama daha var. Cumhuriyetçiler tarafından Temsilciler Meclisi'ne sunulan yasa tasarısı yapılan oylamada 196 hayır oyuna karşı 226 evet oyuyla kabul edildi. İki Cumhuriyetçi üye hayır oyu verirken 12 Demokrat üye Cumhuriyetçilerin tasarısını destekledi. İsrail'e 14,3 milyar dolarlık bir yardım paketi sağlanmasını öngören yasa tasarısında İsrail'in Demir Kubbe ve Davut Sapanı savunma hava sistemleri için 4 milyar dolar, Demir Işın hava savunma sistemi için 1,2 milyar dolar ayrılması planlandı. Tasarının yasalaşması için hem Senato'nun hem de Amerikan Başkanı Joe Biden'ın onayını alması gerekiyor. Amerikan Senatosu çoğunluk lideri Senatör Chuck Schumer da yasa tasarısının çok hatalı bir teklif olduğunu kaydederek Senato'nun yasa tasarısını kale almayacağını duyurdu. Kendi acil yardım paketi üzerinde çalışacaklarını aktardı ki buna İsrail'in yanı sıra Ukrayna ve Gazze'ye insani yardım da dahil edilmesi planlanıyor. Demokratların çoğunlukta olduğu Senato, Cumhuriyetçilerin yasa tasarısına Ukrayna'ya yardım dahil edilmemesine karşı çıkıyor. Ayrıca fonlarından tedarik edileceği kaynak da onların karşı çıktığı bir başka konu. Beyaz Saray'dan Cumhuriyetçilerin Temsilciler Meclisi'nde Ukrayna dahil edilmeden sadece İsrail'e yönelik yardım paketi önerisinde bulunan yasa tasarısına tepki gelmişti. Amerikan Başkanı Biden ise önüne gelmesi halinde tasarıyı veto edeceğini bildirmişti.